Arkadaşlar koleksiyonumuza bakma part bir. Her her yeni her yeni araba geldiğinde bir on yirmi tane araba geldiğinde koleksiyonumuza bakma part iki yapacağım. Arkadaşlar şimdi dün müydü geçen aldığım arabam. Araba güzel. Şöyle hatta bakın şöyle arabamız mükemmel. Evet arkadaşlar şimdi bir de bir de şöyle var. Şöyle bir tane aracımız. Bu ne? Matchbox. Matchbox. Yani hem karada hem de hem de, hem de suda yüzen bir araba. Evet, bir tane de şöyle Hot Wheels dev dev lastikli araba var. Bir de şöyle bir tane arabamız var. Bu da ne? Bakayım. Matchbox. Matchbox. Böyle böyle bir araba ama hep boyanmış. Ben bunu bir tane arkadaşımdan almıştım. Ama yok, arkadaşımdan almamıştım. Ee, ben bunu bir yerde bulmuştum. İşte arabayı hep boyamış. Sonra bir tane Ford. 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 Şöyle mesela bir Ford. Hot Wheels. Şimdi bir tane de böyle mesela bir tane arabamız var. Hot Wheels. Güzel bir tane araba. Şöyle bir tane arabamız var. Hot Wheels bu da. Şöyle. Bir tane de şöyle şeyden çıkan ham ham e, McDonald's'lardan çıkan arabalarımız var. McDonald's'tan çıkan. Kutuyla devam ediyorum arkadaşlar. Kutuyla. Şöyle. Sonra bir tane bir tane daha Ford var. O da Hot Wheels. Sonra bir tane daha Hot Wheels'ımız var şöyle. Bir tane şöyle bir tane kamyonumuz var. Çok güzel. Hot Wheels bu da. Sonra bir tane şöyle bir tane var. O da Hot Wheels. Bir tane de böyle bir tane arabamız var. Böyle. Sonra bir tane de böyle bir tane arabamız var. Sonra en iyisine geliyoruz. Hazır mıyız? Tesla. Model üç. Uf, çok güzel bir araba arkadaşlar. Bakın bakın Tesla. Sonra sonra daha poşette daha, daha bu kadar da araba var arkadaşlar. Yine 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 bu, bu gerçekten çıkan arabalar. Tam şöyle trimiz var. Trimiz. Gördüğünüz gibi. Uf. Sonra bir tane daha Wheels'imiz var. Şöyle. Şöyle arkadaşlar.
Sonra bir tane daha var şöyle. Sonra bir tane de böyle bir tane Ford. Bu ne Hot Wheels. Çok güzel bir araba. Sevdik. Sonra sonra bir tane de şöyle bir tane arabamız var. Şöyle. Sonra bir tane böyle bir tane arabamız var. Hot Wheels. Bunların hepsi Hot Wheels arabamız. Sonra bir tane en iyisine geliyoruz. En iyisi. En iyisi bu. Uf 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 uf. Tır tır. Çok güzel bir tır. Sonra bir tane de böyle bir tane arabamız var. Sonra bir tane böyle bir tane arabamız var. Sonra sonra bir tane sonra bir tane böyle bir tane arabamız var. Sonra bir tane böyle bir tane arabamız var. Sonra, sonra, sonra bir tane böyle bir tane arabamız var. Sonra bir tane de, bir tane böyle bir tane arabamız var. B V V. B V V. Sonra en iyisi. Arkadaşlar bakın bak bu arabanın özelliği var. Çok güzel bir özellik. Bakın bak karanlıkta bu şuradaki tekerlekleri parlıyor. Fosforlu araba. Sonra başka şu Tesla'nın modeli için kapağı. Sonra bir tane böyle bir tane arabamız var. Şöyle. Bir tane böyle bir tane arabamız var. Sonra bir tane böyle bir tane arabamız var. Sonra bir tane de böyle bir tane arabamız var. Şöyle. Güzel bir araba. Sonra bir tane de böyle bir tane arabamız var. Sonra sonra bir tane şöyle bir tane arabamız var. Sonra bir tane de böyle mini bir arabamız var. Mini. Mini. Mini mini mini. Sonra bir tane de şöyle arabamız var. Dur bir saniye. Şöyle. Şöyle. Sonra böyle bir tane arabamız var. Bir tane de böyle bir tane arabamız var. Böyle. Sonra bir tane de of Formula bir. Formula bir. Formula bir. Formula bir. Formula bir. Formula bir. Bir tane şöyle bir tane arabamız var.
Bir tane şöyle bir tane arabamız var. Bir tane böyle bir tane arabamız var. Bir tane de böyle bir tane arabamız var. Sonra bir tane de böyle var. Böyle. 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 Sonra bir tane böyle bir tane arabamız var. Let's go. Sonra bir tane de şöyle arabamız. Bak ışığımız da var. Ama ama bununla oynayacak hepsi. Sonra bir tane de böyle bir tane arabamız var. Ama gelme ya. Sonra bir tane böyle. Ay bunu göstermiştim. Babam geldiği için. <laughs> Evet arkadaşlar. Sonra böyle bir tane arabamız var. Sonra bir tane böyle uçağımız var. Sonra bir tane böyle. Sonra bir tane böyle böyle. Sonra bir tane de böyle böyle. Bu gerçekten çıkmış bir araba. Sonra cığıma. Makas. Böyle. Arkadaşlar bu kadardı. Bay bay.